Merhabalar efendim. Yolunuzun ve yolculuğunuzun hakka doğru ve hayır olması dualarımla bugünkü konuşmama başlıyorum. Rabbim her zaman doğru düşünmeyi, doğru anlamayı, doğru konuşmayı ve doğru yaşamayı nasip etsin. Bizleri anlayışlı ve anlaşılır kılsın. Zihnimizi bizi doğru davrandıracak bilgiyle buluştursun. Bizim o bilgiyi aramamızı, öğrenmemizi ve yüreğimizi bağladığımız kendi rızasına uygun bir davranışa dönüştürmemizi nasip etsin inşallah. Efendim bugün sınırlarımızı korumak, sınırlarımızı daraltmamak, sınırları da genişletmemek ama ihtiyacı giderecek kadar sınırları korumanın ve sınırlara riayet etmenin önemine dair kısa bir şeyler söyleyeceğim. Bizler kadın olarak ya da erkek olarak belli bir hareket alanına sahibiz. Kendimiz için öngördüğümüz bir e, davranış biçimi var, bir e, hareket ettiğimiz alan var ve o alanda hareket ederiz. Bu bizim inançlarımızla oluşan bir e, süreçtir. Birilerine göre bu alan geniştir, birilerine göre dardır. Birilerine göre yeterlidir, birilerine göre yetersiz olabilir. Başta anneler olmak üzere çocuklarına şuraya git, buraya gitme, şunu yap, bunu yapma, bu doğru, bu yanlış derken çocuklarımıza sınırlar koyuyoruz. Çocuklarımızın bizim arzu ettiğimiz şekilde hareket etmelerini istiyoruz. Buna elbette hakkımız da var. Sadece bu istediğimiz çocuğun hareket alanını kısıtlıyor mu? Bu istediğimiz çocuğun oyun alanını, oyun ihtiyacını giderecek kadar serbestliğini kısıtlıyor mu? Bu istediğimiz şey çocuğumuzun sosyalleşmesine engel mi oluyor, sosyalleşmesine destek mi oluyor? Sokağa çıkması, arkadaşlarla oynaması, evin içinde oyun alanlarının açılıyor olması, kardeşleriyle bir iletişim kurması, anne babasıyla doğal süreç içerisinde bir yakınlaşma, bir ister istemez bunun da getirdiği bir çatışma, bir iletişim biçiminde içinde olması, yaşıyor olmanın, var olmanın doğal bir sonucu. Sürecin bir parçası. O yüzden bizim bu iletişim içerisinde hoşumuza giden ya da gitmeyen, doğru bulduğumuz ya da bulmadığımız şeylerde bir tavrımız oluyor. Bunu yapma diyoruz, buraya gitme diyoruz, bu bana göre doğru değil diyoruz. Bütün bunlar bana göre cümlesinden çıkıyor. Eğer bana göre dediğimiz şey gerçekten bir bilgiyle alınmışsa o zaman bana göre olmaktan çıkar, doğrusu bu deriz. Bu işin doğrusu bu deriz. Peki bu işin doğrusunun bu olduğunu <clears throat> hangi bilgi kaynağına göre yapacağız? Çocuk psikolojisine göre, çocuğumuzun ifadelerine göre ve <clears throat> bizim Kadim kültürümüzde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinde ve ayeti kerimelerde bizim hareket alanımızı Allah nasıl tayin etmişse, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayetleri nasıl anlamış, nasıl yorumlamış, nasıl hayatına geçirmişse biz de ona bakarak hayatımızı güzelleştirmeye çalışacağız. Mesela anneler ergen çocuklarının arkadaşlarla görüşmelerini istemeyebiliyorlar. Bazı arkadaşlarının sigara içmesi ya da yanlış alışkanlıklarda bulunması arkadaşlarını karalamalarına sebep oluyor. O arkadaşınla görüşmeyeceksin diyor. Bu yasakçı tutum çocuğun düşünmekten ziyade <clears throat> annesine, babasına, özür dilerim zaman zaman boğazım sıkıntı yapıyor, annesine babasına karşı çıkmasına sebep olur. Çünkü burada direkt bir yasaklama vardır. Ben onu beğenmiyorum. İyi de ben beğeniyorum diyor çocuk. O benim iyi arkadaşım, ben onunla iyi arkadaşlık. Hayır o çocuk şöyle kötü de böyle kötü de ben onun annesiyle anlaşamadım da ya da o çocuk sigara içiyor sana da bulaştırırsa gibi e, sözlerle e, arkadaşını karalayıp arkadaşını kötülediğinde biz yetişkinler olarak kendimizden pay biçerek düşünelim. E, çok sevdiğimiz ve iyi anlaştığımız arkadaşımızı birisi karalasa otomatik olarak savunmaya geçeriz. Aa, bir dakika sen öyle düşünüyorsun ama ben öyle düşünmüyorum deriz. Çünkü biz onunla iyiyizdir, aramız iyidir, onu seviyoruzdur, ona değer veriyoruzdur. Değer verdiğimiz kimse hakkında birilerinin olumsuz konuşması bizi rahatsız eder. Böyle yapmak yerine, evet arkadaşları sigara içiyor olabilir, yanlış konuşuyor olabilirler. Yavrucuğum, arkadaşlarının böyle böyle konuştuğunu duydum. Onlara keşke sen telkin etsen de sigara içmeseler, sağlığa biliyorsun çok zararlı. Bu yaşta başlarsa daha körpecik bedenleriniz çok zarar görür. Eğer sıkıntıları varsa onlara telkin et, anneleriyle konuşsunlar, babalarıyla konuşsunlar, sıkıntılarını gidersinler. Çözüm olarak e, sigara içmek e, o sıkıntıyı çözmüyor, çözüm olmuyor gibi çocuğumuzu bu konuda bilinçlendirerek, çocuğumuzu daha sigaraya başlamadan töhmet altında bırakmak ve o arkadaşını da çocuğunuza bulaştıracakmış gibi e, suçlama altına e, almak yerine çocuğumuzun sigara kullanmadığı için ona teşekkür ettiğimizi, ondan çok razı olduğumuzu ve arkadaşlarına da bırakmaları konusunda telkin ederlerse doğru bir iş yapmış olacağını söylediğimizde çocuğumuz bizi daha doğru anlayacak ve bizi dinleyecektir. Çünkü biz onu suçlamamışızdır. Sevgi, sevdiğimiz insanın kendisini koruyabilmesi, kendisini geliştirebilmesi için neye ihtiyacı olduğunu anlamakla başlar. Çocuğumuzun neye ihtiyacı var? Çocuğumuzun yaş dönemi özelliklerini, yaş basamaklarının özelliklerini öğrenmeden, onun o yaş döneminde annesinin babasının nasıl davranmaya ihtiyacı olduğunu, nasıl davranmasına ihtiyacı olduğunu bilmeden nasıl doğru davranabiliriz? Birinde isabet edersek diğerinde isabet ettiremeyebiliriz. O yüzden <clears throat> Bizim önce o çocuğun yaşı ve o ortamdaki realitesine göre ihtiyacı ne? Ben nasıl davranırsam ya da nelere nasıl müsaade edersem çocuk bu ihtiyacını giderir. Çocuğun oyun ihtiyacı var. Burada rahat duracaksın, oturacaksın, kımıldamayacaksın. Hem çocuğu azarlıyoruz, canını yakıyoruz hem de ağlamayacaksın. Sus bakayım diyoruz. Bunlar çocuğun ihtiyacını bilmemek, realitesini görmemek ve çocuğa iyilik yapıyoruz derken farkında olmadan kötülük yapmak demektir. Çocuğumuzun hareket alanı kendisini geliştirmeye müsaade edecek şekilde olmalı. Ev çocuğun tabiri caizse hayata hazırlandığı çıraklık okulu. Evde koşacak, oynayacak, gerekirse bir, şey, bir takım şeyleri kıracak, bozacak, dökecek, kirletecek. Bu çocuk neyin nasıl yapılacağını yapa boza öğreniyor. Ve biz onun başında adeta ustası gibiyiz. İnşallah ustayızdır. Ustaysak eğer. Çocuğumuza diyeceğiz ki, yavrucuğum öyle değil de şöyle yap. Bir de şöyle dene. Tutamıyor. Şöyle denemeyi, şöyle tutmayı dener misin? Olmadı. Canın sağ olsun, bir dahaki sefere olur. Bunu böyle yapmayı bir düşün. Böyle yapmayı bir dene istersen. Belki daha iyi olur. Ya da ben şimdi yapmayacağım. Tamam, sonra denersin. Sakin, rahat. Karşımızdaki bir çocuk, küçücük ve hayata bizim penceremizden bakıyor. Biz ona hayatı nasıl gösterirsek o öyle algılayacak. Sen yapabilirsin ama öğrenme aşamasındasın. Yapamaman da normal. Zamanla öğreneceksin. Zamanla bu mümkün olacak dediğimizde çocuk daha rahat deneyecektir. Ve ona sağladığımız hareket alanı, tecrübe alanı demektir aynı zamanda. Anne mesela diyor ki, misafirliğe gidiyorlar. Dört buçuk yaşındaki çocuğu oturtuyor karşısına. Bak, şimdi falanca teyzenlere gidiyoruz. Orada yaramazlık yapmak yok, etrafı karıştırmak yok, oradaki çocuklara uyup e, gürültü çıkarmak yok. Söz ver bakayım bana. Söz veriyorum diyor. Tamam o zaman hadi gidelim diyor. E, oraya gidince çocuk çocuğu görünce durur mu? Hele de dört buçuk yaşındaki çocuk. Düz duvara tırmanacak derecede hareketli, kıpır kıpır, enerjik çocuk. Ondan sonra anne diyor ki sen yalancı bir çocuksun ki asla söylenmemesi gereken bir şey. Anne orada çocuğun o çocuklarla birlikte olduğu zaman oyun ihtiyacını görmezden gelerek çocuktan bu sözü aldığında yetişkin bir insandan söz alıyormuş gibi böyle bir söz alınır mı? Bu söze güvenilir mi?
Çocuktan böyle bir söz istenir mi? Realist olmayan bir söz bu. Ben şimdi gözüne yüzüne bir şeyler böyle püskürteceğim, sen sakın gözlerini kapatma der gibi bir şey. Refleks olarak çocuk arkadaşlarını görünce yerinden zıplar, oynar. Bu çocuğun sağlıklı işaretidir. Sağlıklı olduğunun işaretidir. Bırakın oynasın. Zarar vermedikçe kendisine, eşyaya, ev sahibinin diğer e, malzemelerine. Çocuk tabii ki oynayacak. Biz ne yapmış oluyoruz? Çocuğun doğal hareket alanını kısıtlamış oluyoruz. Kısıtladığımız zaman çocuğun gelişimi engellenir. Çocuk nerede nasıl davranacağını bilemez. Oynuyor, anne kızıyor. Kavga ediyor, anne kızıyor. E çocuk olur da kavga etmez mi? Sen ne biçim kötü çocuksun, ben seni sevmiyorum. Bu söz yasak. Annelere seni sevmiyorum sözü yasak. Senden adam olmaz sözü yasak. Bıktım senden yasak. Senin annen olmayacağım, seni polislere vereceğim, şu bu. Polislerden korkutmayalım. Polisler bizim evlatlarımız, canlarımız, ülkemizi bizi koruyorlar. Niye polislerden korkutuyoruz? Sana iğne yaptıracağım. Ondan sonra da hemşireyi gördüğü zaman çocuk fenalık geçiriyor. Bir doktoru gördüğü zaman çocuk fenalık geçiyor, iğne geçiriyor. İğneden korkutmayalım. Bunlar bizim malzeme yetersizliğimizin ifadesi. Korkutarak çocukları kontrol altına alıyoruz. Eğer onları nasıl ikna edeceğimiz bilgisine sahip olmuş olsak, o zaman böyle korkutmak yerine anlatarak hareket ederiz. Anlatarak çocuğa, çocuğu ikna etmeye çalışırız, anlatmaya çalışırız. Dolayısıyla efendim, bizim gerek eşimizin arkadaşlarıyla buluşması, gerek kendimizin arkadaşlarımızla buluşmamız, bir yerlere gitmemiz, bazen tek başımıza yapacağımız faaliyetler, aktiviteler olur, onları yapmamız, dinlenmeye zamanımız, eğlenmeye zamanımız, hobiye zamanımız, bizi geliştirmek için gerekli olan faaliyetleri ve süreçleri kendimizde yasakladığımız zaman, oğlumuzun gelişmesi için, kızımızın gelişmesi için arkadaş buluşmaları dahil, kendi başına yapacağı faaliyetler dahil, geziler dahil. Ben korkuyorum, göndermem. Mesela okul gezi düzenliyor. Ben korkuyorum. Korkuyorsan korkunla baş et. Sen korkuyorsun diye herkesi korkuna göre yönetemezsin. Anne korkuyor diye çocuğu geziye götürmüyorlar. Kız diyor ki o arkadaşlarım o kadar eğlenmişler ki hiç unutamıyorum. O, o kadar üzülmüştüm ki o üzüntümü hiç unutamıyorum diyor. Ne gerek var? Gidip korkunuzla yüzleşin. Korkunuzdan, korkunuzu gidermekle ilgili terapi alın. Danışmanlık alın. Kendiniz hayata karşı güvensizsiniz. Çocukları dışarı salmıyorsunuz. Salmıyoruz. Olmaz. O güvensizliğimizle baş edelim. Onu yok edelim. Çocukları da kendimiz gibi güvensiz yetiştirmeyelim. Kendimiz O K B'yiz, takıntılıyız. Doktora gitmiyoruz, ilaç kullanmıyoruz. Terapiye gitmiyoruz, terapi almıyoruz. Ne yapıyoruz çocuklara? Annesi abdest alıyor, olmadı bir daha, olmadı bir daha. Eşi abdest alıyor, olmadı bir daha. Ya benimki oldu, hayır olmadı. Eşi oldu dediği halde kendi kafasına göre eşinin de o kadar on kere kolunu yıkamasını istiyor. Ne oluyor? Hayat alanımıza daraltmış oluyoruz. Yani Bu şahsın elinde değil ama tedavi olmak elinde. <clears throat> Hastalık geldi, hepimize gelebilir. O zaman hastalı olmak, hastalıklı, hastalık sahibi olmak, hastalığa yakalanmak ne kadar doğalsa o zaman terapi olmak, tedavi olmak da o kadar doğal olmalı. Lütfen erkeklerin, eşlerimizin arkadaşlarıyla buluşması, bazı geceler geç gelmesi bizim normalimiz olmalı. Erkeklerin de kendi arkadaşlarıyla, kendi e, <clears throat> hemcinsleriyle bir arada olmaya, <clears throat> özür dilerim. Belki işte halı saha futbol oynamaya, belki maç yapmaya, belki birlikte, sırf birlikte böyle e, güzel vakit geçirmeye ihtiyaçları vardır. Bunlara hoşgörüyle bakalım. Bunlara ihtiyaç gözüyle bakalım. Sevdiğimizi korumanın bir diğer adıdır bu. Alanlarını daraltmayalım. Helal dairesi içinde kendimizin de, eşimizin de, çocuklarımızın da alanını daraltmayalım. Sevgi korumayı, aynı zamanda geliştirmeyi öngörür. Sevgimizin sevgiden boğmasına ya da hastalıklarımız varsa tedavi olmadan onları da hasta yapmaya müsaade etmemeli. Sevgimiz geliştirici olsun, sevgimiz koruyucu olsun ve sevgimiz sınırlarımızı, kendi sınırlarımızı koruduğumuz gibi başkalarının sınırlarını da korumamıza müsaade etsin efendim. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.